Görünüşe göre beni anlamadın. Bana bakma. Masayı temizle. Hemen temizle.
Hayır. Bırak kalsın böyle. Zaten ben de gidiyordum.
Hey Thapki, sen nereye gidiyorsun? Hadi ama. Bu ne acele? Daha birlikte zaman geçiremedik bile. Senin için pek çok planım vardı. Özellikle sen ve kocan için. Bekle de gör. Daha yeni başlıyoruz. Hadi oturup konuşalım biraz. Sen neden orada dikilmiş bizi dinliyorsun? Masayı temizle, siparişini al ve git.
Tabii hanımefendi, hemen temizlerim.
Biraz bekle. Bu masayı ben temizlerim. Ama bir masayı nasıl temizleyeceğimi bilmiyorum. Ve evet, eğer sana temizlik sanatını göstermeye başlarsam, bu masayla birlikte insanların kalplerindeki kirleri de temizleyeceğim Şada.
Sessiz ol. Burada çalışmak için maaş alıyorsun. Bana cevap vermek için değil. O yüzden sessiz ol ve işini yap. Anladın mı?
Bak!
Bihaan.
Sandalyeyi çek, oturmak istiyorum. Sandalyeyi çek. Oturmak istiyorum. Acemi garsonları işe almışlar. Heh. Otur Thapki, otur.
Hayır Bihaan, ben hallederim.
Bırak işimi yapayım. Otur hadi.
Dinle. Restoranınızdaki müşterilere yalnızca su mu getiriyorsunuz? Go and get a mineral water for me, okay? Ah, İngilizceniz çok iyi değildi, değil mi? Ana dilimizde söyleyeyim. Git ve hemen bana soda getir. Hı? Git.
Şada, bu yaptığın hiç doğru değil.
Ben ne yapıyorum? Bir garsondan işini yapmasını istiyorum. Ama gerçekten çok küçük şeylere sinirleniyorsun. Aslında seni buraya bunu göstermek için çağırmıştım.
Ne? Sen mi?
Bayan Arya, seni o arada değil mi? Ben yaptım. Şu kızı arattım. Çünkü hemen bugün buraya gelip kocanı bu şekilde görmeni istedim. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Su doldurmayı bile bilmiyorsun. Kıyafetimi mahvettin seni aptal. Hiç iyi hizmet etmiyorsun ama hesabı ödemeye gelince bahşiş istersin tabii. Aptal. Soğuk su mu? Sen kafayı mı yedin? Ben senden soda getirmeni istemiştim. Sana soğuk su getir demedim. Hiç dinlemiyor musun?
Yeter Şada! S- sen yeterince konuştun. Bihan'ı aşağılamayı da bırak artık. Belki unuttun ama daha geçen gün sana hi- hiçbir işin basit olmadığını söylemiştim. Bu garsonlar bize yemek getiriyorlar. Bize hizmet eden eller mutlaka karşılığını alırlar. Bu garsonlar bizim bütün taleplerimizi karşılıyor. Onlardan ne istersek hemen getiriyorlar. Senin onlara saygı duyman gerek Şada. Onları bu şekilde aşağılamamalısın. Tıpkı bize yemek yapıp bizi besleyen annemize saygı gösterdiğimiz gibi. Gerçi sanırım sen Şada annene aynı şekilde davranıyorsundur.
Hey!
Bu işe annemi karıştırma, anladın mı?
Annen hakkında konuştuğumda hemen sinirlendin değil mi? Bir de onları düşün. Sen onları aşağıladığında kim bilir onlar ne hissediyorlar. Şada bunu söylediğim için üzgünüm. Ama bu şekilde davranarak aslında kendi değerini ortaya koymuş oldun. Bihaan'ınkini değil. Çok basitmişsin. Sen bugün insanlığın bütün sınırlarını aştın. Sen bugün Şada bu garsonların da insan olduğunu unuttun. Dürüstlük ve özenle yapılan her işin aslında insanlığa hizmet etmek olduğunu unuttun Şada. Ve hiç kimsenin <laughs> namusuyla çalışan birini aşağılamaya hakkı yoktur. Senin bile.
Sen mi beni basit buluyorsun? Ben mi basitim he? En azından dön de bir kendine bak. Daha iki gün oldu. Sadece iki gün. İki gün önce sen benim evimde hizmetçiydin. Ve şimdi de bana onları mı savunuyorsun? Unuttun mu he? Benim bulaşıklarımı yıkadın. Benim çamaşırlarımı yıkadın. Evimde yerleri silip süpürdün. Şimdi neler diyorsun? Bunun için bir laf var. İnsanların artıklarını temizleyenler ancak aşağılanmayı hak ederler. Ya bunu anla artık ya da...
Sus! Sen beni aşağıladığında ben sustum. İşim gereği sözlerine katlandım. Ama yeter. Eğer şimdi Thapki'ye karşı bir söz daha edersen tüm sınırlarımı unutacağım. Ve senin kim olduğunu da unutacağım. Sana öyle bir ders vereceğim, öyle bir ders vereceğim ki sıcak, soğuk ve statü arasındaki farkı unutacaksın.
Sen kimsin de benimle bu şekilde konuşursun he? Bu insanların önünde beni aşağılamaya nasıl cüret edersin he? Beni tehdit ediyorsun. Müdür! Müdürün nerede? Müdürün nerede senin? Kesin o da terbiyesizin tekidir. Bu adamı kim burada işe aldı? Burada işe aldığınız insanları kontrol etmiyor musunuz? Terbiyesizin teki bu adam. Beni tehdit ediyor. Bu nasıl bir garson?
Üzgünüm hanımefendi, onun adına özür dilerim. Bugün burada ilk günü de.
İlk günüyse ne olmuş? Onunla görüşme yapmadınız mı? Bu affedilemez. Ben müşteriyim, o da garson.
Müşterilerle onun konuştuğu şekilde konuşulmaz ama o konuşuyor. Biliyor musunuz? Bu kabul edilir gibi değil. Aptallar.
Üzgünüm hanımefendi.
Bihaan sen...
Sen eve git. Ama kıyafet dikmeye kalkma sakın. Ben geldikten sonra dikeriz. Eve git.
Bihaan, Şada'nın söylediklerini önemseme lütfen. Sen doğru şeyi yapıyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Ben gideyim.
Hepiniz neye bakıyorsunuz? Hemen işinize dönün. Ve sen hemen odama gel.
Burası. Efendim, bu boşaltmamız gereken ev.
Gidelim.
Hey, siz de kimsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Sus! Sus, tamam, çekil.
Hey, bekleyin! Bu da ne?
Siz kimsiniz?
Siz
Sus ve çekil.
Ne yapıyorsunuz?
kimsiniz?
Durun. Durun
Bırakın onları.
Yeter, ses çıkarma.
eşyalarımız. Ne yapıyorsunuz?
Eşyalarımı bırakın. Nereye götürüyorsunuz?
Kes sesini diyorum.
Hey, size diyorum.
Lütfen yapmayın.
Bırakın.
Eşyalarımızı
Hadi hadi çabuk.
Ne
İşimize bakalım.
bırakın lütfen. Ne yapıyorsunuz siz?
yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Sus.
Bırakın lütfen.
Lütfen.
Karışma, çekil.
Çekil, yoksa seni de atarım.
Lütfen bırakın.
Hey!
Lütfen yapmayın.
Kimse çizik bile almayacak. Evi boşaltacaksınız, öyle yapın. Başka bir şey yok. Yoksa sizi affetmem.
Özür dilerim.
Lütfen yapmayın eşyalarımız.
Neden eşyaları çıkarıyorsunuz?
Thapki. Bekleyin. Biraz bekleyin. Bekleyin. Ses çıkarma. Efendim.
Merhaba Bihaan. Üzgünüm. Seni rahatsız mı ettim? Sen şu an otelde misin? Peki olaylar yüzünden müdürün sana çok kızdı mı? Her şey yolunda, öyle değil mi?
Evet. Her şey yolunda.
E, tamam o zaman. Bihaan, aslında ben seni bir, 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 bir şey için aramıştım. Makinede dikiş dikiyordum ve iğnem kırıldı. Yani eve gelirken o, o, orta boy bir iğne alabilir misin?
Efendim,
Bu ne?
bu yirmi bini alın. Ama benim evimi boşaltmayın. Karım ve çocuklarımla nereye giderim? Yalvarırım yapmayın.
Bihaan dinle. Lütfen sinirlenme. İşlerini ne olursa olsun dürüstçe yap. Çünkü alın teriyle kazanılan para seni başarıya ulaştıracak. Ve biliyor musun? Dürüstçe kazanılan bir rupi bile haksız yoldan kazanılmış milyonlardan iyidir.
Bihaan hala telefonda mısın? Ne, ne, neden bir şey söylemiyorsun?
Evet, söylediğini duydum. Bunu unutmayacağım. Dönerken iğnelerini de getireceğim.
Teşekkür ederim. Geç kalma.
Kapatıyorum.
Görüşürüz.
Ah, Thapki, ayağın nasıl oldu?
Yenge şimdi daha iyi ama ha, ha, hala biraz ağrıyor.
Öyleyse neden bütün bunları yapıyorsun? Bırak kalsın.
Yenge, bu kıyafetleri dikmem gerekiyor. Onun için hazırlık yapıyorum.
Tamam, onları boş ver şimdi. Senin için bir şey getirdim. Bana elini ver bakalım. Ver.
Yenge, bu, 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 bu da ne?
Thapki, bu bir dilek parası. Bununla istersen dilek tutabilirsin. Bugün gerçekten çok uğurlu bir gün. O yüzden biz de gölün kenarına dilek tutmaya gittik. Söylenene göre eğer bugün göle gidip parayı attıktan sonra bir dilek tutarsan gerçek olurmuş. Ama eğer paran batarsa dileğin gerçek olmazmış. Bu para su yüzüne çıkarsa dileğin gerçek oluyormuş diyorlar. Yani sen de Bihaan'la oraya gidip bir dilek dilemelisiniz. Sonuçta sen ve Bihaan para kazanmak için çok çalışıyorsunuz. Neticede sizin de paraya ihtiyacınız var değil mi? Öyle yani.
Yenge, teşekkür ederim. Beni gerçekten çok düşünüyorsun.
Şimdi gidiyorum ama göle gitmeyi unutma sakın, tamam mı?
Yemek de hazır. Bihaan, sen tam zamanında geldin. Y- yemek hazır, vereyim mi? Sanırım restoranda bir, bir, bir şey yemenize izin vermiyorlardır.
Bihaan ne oldu? Yüzüme bak. Sen yanlış bir, bir, bir şey mi yapıyorsun? Birinin canını mı yakıyorsun? Hayır değil mi? Bihaan senin başını böyle eğmene gerek yok. Aksine her zaman gururla dik durmalısın. Her zaman. Hadi git elini yüzünü yıka. Ben de o, o, o zamana kadar yemeği hazırlarım. Hadi. Peki sen e, e, elinde ne, ne, ne saklıyorsun? Bihaan benden ne saklıyorsun? Bihaan sana bir soru sordum. Ne o, göster bana. Hadi göster. Bihaan söylesene, ne oldu?
Dinleyin. Onların eşyalarını yerlerine yerleştirin.
Onu duydun.
Emeğinle kazandığın paranı da al. Emeğinle kazandığın parayı senden kimse alamaz. Şimdi evinizde huzur içinde yaşayın. Kimse burayı boşaltmaya gelmeyecek. Ve size yaşattığım sıkıntı içinde lütfen beni affedin.
Bugün, bugün sen bize yardım ettin oğlum. Tanrı da senin elinden tutsun.
Çok teşekkür ederiz, çok iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz oğlum.
Her şeyi yerine yerleştirin. Sakın hata yapmayın. Thapki bugün beni tam zamanında aradın. Aramasam büyük bir hata yapacaktım.
Yani demek istediğim, eğer sen beni aramasaydın iğneni alamazdım. Dükkan kapanmış olurdu.
Teşekkür ederim. Bu bunu unutmamışsın. Şimdi sen git elini yüzünü yıka, ben de yemeği getireyim. Hı? Bihaan görüyorsun. Bu, bu, bugünün yemeği çok basit. Ama biliyorsun ki aynı zamanda çok özel.
Neden? Özel olan ne var?
Bihaan çünkü bu yemeği kendi kazandığımız parayla pişirdik. Elbise dikmekten kazandığım paranın bir kısmıyla bu yemeği yapmak için gereken mama malzemeleri aldım. Yani bu yemek bizim emeğimizle yapıldı. Tadına bak da e- emeğin tadı nasılmış gör bakalım.
Harika. Babaannem haklıymış. Emek vererek kazanılan yemeğin tadı en güzel restoranlarda bile yok.